Mezopotamya muhabiri Adnan Bilgen, Cemil Uğur, Jinnews muhabiri Şehriban Abi, gazeteci Nazan Salan'ın da aralarında bulunduğu 6 kişi gözaltında ve gözaltı süresi 7 Ekim'de 4 gün daha uzatıldı. O gazetecilerden 3'ü Servet Turgut ve Osman Şiban'ın haberini yazmıştı. Turgut ve Şiban, Van'ın Çatak ilçe kırsalında operasyona çıkan askerler tarafından 11 Eylül'de gözaltına alındı.
Kardeşim Servet Turgut çiftçidir, işçidir. Kendi tarlasında çalışıyordu. Herhangi kimsenin zararı yoktur. Biz köylüyüz. Osman Şiban da evdeydi. İkisini de sağ olarak helikoptere de bindirdi.
Köylülerden 2 gün haber alınamadı. Daha sonra Van Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yoğun bakım ünitesinde bulundu. Gözaltında işkenceye uğradıkları ve helikopterden atıldıkları ortaya çıktı.
Helikopterden atılan bu ülkenin vicdanı, ahlakı ve insanlığıdır. Hitler Almanya'sında, Mussolini İtalya'sında, Franco İspanya'sında yaşananlar bugün Türkiye'de, iktidarın yönettiği Türkiye'de, bu Türkiye'de yaşanmaktadır.
Gazeteciler görgü tanıklarını dinledi. Turgut ve Şiban'ın helikopterden atıldığını hastane raporları ve belgelerle ortaya koydu. Yetkililer yapılan haberlerin ardından olaydan 10 gün sonra sessizliğini bozdu. Ancak açıklamalar Turgut ve Şiban'ı suçlar nitelikteydi. Van Valiliği her iki yurttaşın usulüne uygun olarak muhafaza altına alındığını söyledi. Turgut'un kayalık alanda düştüğünü ileri sürdü. Şiban'ın nasıl yaralandığına ilişkin bir bilgi paylaşmadı. Mukavemet gösterdi dedi. Yapılan haberlerin hemen ardından helikopterden atılma soruşturmasına gizlilik getirildi. Yayın yasağı konuldu. 8 çocuk babası 50 yaşındaki Osman Şiban gördüğü işkenceden dolayı hafıza kaybı yaşıyor. 20 gün yoğun bakımda kalan 7 çocuk babası 55 yaşındaki Servet Turgut ise yaşamını yitirdi.
En büyük terör, Allah saklasın, devlet terörüdür. Çünkü elinde güç var.
Turgut'un defnedilmesinin ardından polis taziye evini bastı.
Taziyeyi basıyorsunuz. Evet, taziye evi sıradan bir taziye değil. Bir katliam var. Katledilen biri var.
Mezopotamya Ajansı'nın çekim yapmasına izin vermedi. Ölen Servet Turgut'un ağabeyi Naif Turgut, gazetecileri serbest bırakın failleri bulun çağrısı yaptı.
Biz insanız. İnsanca yaşamak istiyoruz. Kim bu vahşeti yapmışsa, bu zulmü yapmışsa bir an evvel adalete teslim olmasını biz istiyoruz. Kim yapmışsa devlet yetkililerinden bir an evvel bulunsun. Biz adalet istiyoruz.
HDP Van Milletvekili Murat Sarısaç, olayın aydınlatılması için Meclis Genel Kurulu'na araştırma önergesi sundu.
AKP-MHP iktidarı döneminde kötü muamele, işkence, insan hak ihlalleri bir rutine dönüşmüş durumda.
Ancak önerge AKP-MHP oylarıyla reddedildi.
Bir, Kürtleri cezalandırma, iki de yine bunu ortaya çıkaran basın emekçilerinden intikam alma durumudur. Bizler de şunu çok iyi biliyoruz ki AKP bugün yapmış olduğu halk düşmanlığını ortaya çıkardıkları için bir cezalandırma yoluna gidiyor ve bu cezalandırma yoluyla da hem toplumu hem de hakikatin sesi olan özgür basın mensuplarını sindirebileceğini düşünüyor.